Merhaba arkadaşlar. Oha o ne lan? Oha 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 oha. Ah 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 ah. Kaç buna kodum kaç. Lan lan lan. Ha, tamam. Merhaba arkadaşlar, isimsiz bir dakika. Ay. Baş Başlangıç kötü oldu. Neyse, merhaba arkadaşlar. İsimsiz Gaming ile yeniden karşınızdayız, ben Kutay. Ee, Outlast'la kaldığım yerden devam ediyorum. Böyle mi olsun? Üf, evet, başlıyoruz. Bunun sesi azalmadı mı? Ha, tamam, böyle iyi. Evet. En son hapishanedeydik. Yani Deliler Hastanesi diyeyim. İşte şimdi oradan kaçmaya çalışıyoruz. Oha. Kapıyı kırıyor öküz. Lan. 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 Aa, aa, kaçın. Ne oldu lan öyle? Bura nere? Nereye düştüm? Ne biçim kokuyor? Bu ne lan? <laughs> Bir yerime bir şey girmiş mi? İyi girmemiş. Lan! Karanlık oldu. Aa. Allah'ım. Kim geldi lan? Oh shit. Fuck you. Sağ. Aa! <laughs> Aa! Aa! Ben neden bu oyunu oynuyorum? Domuz senin anandır bir kere. Düzgün konuş lan benimle. Hadi çıkış. Çık. Oh. Ah, noob gelmedi. Ee, buradan bunda bir şey yok. Neden bu şarkı hala devam ediyor ya? Gıcıma gitti. Lan. Bu kim? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Tipe bak tipe. Kamil. Bura nere? Oy.
Ne diyorsun lan? <laughs> Tipe bak, tipe gel. Ne diyorsun lan? Ben hemşire miyim kadın? Bu kim? Lan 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 git. Yaklaşma, gelme. Ah, gelme gelme. Git lan. Get lost. Git diyorsak gideceksin. Atarlanma. Atarlı genç ya. Lan mikrofon düştü. Lan mikrofon. Aşağısı da çok şeymiş. Wow. Lan. Ne oldu öyle? Normalde atlaması lazım, bir dakika. Öf, mikrofon. Mikrofon. Ha şöyle buradan geliyoruz. E atlaması lazım. Bak şimdi. Heh şöyle tam atladı. Evet. Ya öf. Oyun edeceğim ha. İkide bir korkutuyor ya. Dur. Şu notu okuyalım iki dakika. Oraya görmemiş sayalım. Ölüm ilan aldığın yer. Yaş bilmem ne, ben oraya saati kuran. Aa, Turkcell'den mesaj gel mes fail oldu. Turkcell'den mesaj gelmiş. Bu ne? Akıllı kadın üyelerine. Bu ne? Üf, siz bu ara okuyun şeyi. Notu. Yarım saat. yirmi dakika olsun. Öküzlük yapmayalım. Ha işte böyle böyle bilmem bilmem ne. Devam ediyoruz. Nereden ise mikrofon çıksın. Ya öf, edeceğim şu mikrofonu. Şöyle dursa, bu böyle gelse. Sesim iyi mi? Test bir iki üç. İyi sesin. Tamam, sesim iyiymiş. Devam ediyoruz. Buraya gidelim. What is this? Kafasam. Neyse.
Belki de yukarı çıkacağız. Sen de can atıyor musun? Hoş. Lan. Lan. Öküzün. O kimdi lan? Lan. Ya. Git lan bir get lost. Bırak lan beni. Edeceğim ha. Da o kimdi lan demin öyle? Aa. Ne diyorsun lan? Bu geçmiyor mu buradan? Korkmaya başladım mübarek oyundan. Oo. Aşağıya mı ineceğiz? Ne diyor? Kimin bu yerine tarafından yok. Emrini öğretiyormuş ve orada fiziksel bir alması gibi konuşuyor. Bir ruh veya iblis gibi. Sıcak tutmak istiyor ama bir şey gördüm. Sanki belki de kameranın bir arıza meydana geldi. Ya da belki böyle kişiyi kaçırmaya başlıyorum. Korkuyorum aney. Korkuyorum. Iy. Bura ne lan böyle? Le. Leş gibi. Oo. Böyle bir yeri nasıl kazmışlar? Şaşıyorum. Ne kanalizasyona inmişiz. Ne kadar tiksindirici bir oyun. Bu kim? Iy, buraya mı gireceğiz? No. Çok kötü bir oyun. Dünyadaki en kötü oyun bu. Bura nere?
Herhalde oraya gideceğiz. Za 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 za. Za za. Za. Buraya mı ineceğiz? Oh shit. Bu ne? Ha, vanaların olduğu yerler. Vana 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 va. Oh shit. Yine o öküz kaslı adam geldi. Nuba bak ya. Şunun tipe bak ya. Adamın tipinden hayır yok yani. Tipinden hayır yok adamın. Oh shit. Nereye gitti lan bu? Za. Aa! Oh shit. Ya yapma. Nereye gideceğim? Ha belki de. Tabii ya buraya yani tabii. Oha buraya değilmiş. Video fail oldu. Acaba çekmeyi bıraksam mı? Kalpten gideceğim yoksa mübarek. Aa! Korkmak yok. Ha görmedi. Sağ. Nuba bak görmedi beni. Bu adam beni takmıyor. Yüzde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gelecek. Ses de gelmiyor. Kaslı. Aha geldi. <laughs> Küs. Yıktın, kırdın kapıyı, kırdın. <clears throat> Noob'a bak. Geliyor. Görmüş. Oh shit. Za. Adamdan böyle kaçarız biz. Bize boşuna Michael Jackson'ın evladı demiyorlar. Kaçtık mı? Kaçtık. Kaçtık mı? Kaçtık abisi. Al ikinci manayla çevirdik mi? Çevirdik. Biz Michael Jackson'ın torunuyuz. Bir de geri mi döneceğiz? Dur la. Ne arıyor lan bu burada? Öf, kaç dakika kalmış. Hadi on dakika daha dayan Kutay. Hadi Kutay. <laughs> Kalpten gitme. on dakika burada takılsam. Uuu.
Oh shit. Nereden görüyor ya bu noob? Şimdi bu maldan nasıl kaçabiliriz? Kaçılmıyor ki bu özgürlükten. Oh shit geliyor. Ha tamam. Bak şimdi kaçışın babasını yapacağım. Hoa. Zanub. Nubların kralı. Ya bak kaçarız böyle. Aa. Zanub. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ah gözüm. Öf. Bu nereye kadar iniyor lan böyle mübarek? Oh shit. Bura nere? Help me. Za mısın sen ha? Sen za mısın? Oh merdiven.
Admin mi? Adamın yürüyüşüne hastayım ya. O kim lan?
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Za. O ne lan? Ah, öf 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 be öf be. Bura nere? Aa, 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 aa. <laughs> Ne olduğunu ben de anlamadım valla.
Korktuğumu hissettirmek istiyorum. Onu bile yapamıyorum ya. Bazılarınız insan öyle korkar mı falan diyebilir. Gerçekten yani insan öyle korkar mı abi? Bu buzlar nereden gelmiş onu anlamadım. Galiba oraya doğru gideceğiz. Buraya mı gideceğiz? Yo. Nereye gideceğiz ki? Korkutuyor lan bu yer beni. <sighs> Belki de şuraya gideceğiz. Za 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 za. Za za. Bir şey çıkıyormuş zonk diye. Bura nerede lan? What is this place? Buraya çıkmamız gerektiğini anladım da.
Neden bu kaçtı ki? Evet arkadaşlar, bugün bir bölümden sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ok, yani en başta da söylediğimiz gibi okullar açıldı. Sık sık video çekemiyoruz. Öncesi gibi. Beğendiyseniz umarım beğenmişsinizdir. Burada kendime verdim yani, kalpten gidecektim, onu bile göze aldım. Beğendiyseniz lütfen e, like atın ve Facebook sayfamızda abone olabilirsiniz. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.